Ben de geliyorum.
Metin Ali gitme gitme.
Nereye?
Git Metin Ali.
Ha?
Plakana bakayım. Ali niye bu plakayı aldın?
E çünkü ben Sincanlıyım.
Burası Sincan mı?
Hayır.
İşte.
Sincan'da doğdum, buraya taşındım.
Hmm. Abi nereye gitti?
Parka gitti, o parka dolu mu boş mu diye.
Tamam dur bekleyelim abi gelsin.
Geliyorum.
Hadi bakalım gidelim parka. Dikkat et anneciğim, dikkat et. Bur.
Anne geçsene ortaya, benim başım
Gel gel.
Anne gel geç ortaya.
Hayır oraya gelmeyeceğim. Metin gel buraya. Metin. Hadi göster, güzel bisiklet biniyor musun?
Tamam şunu.
Hadi. Tüm hünerlerini bize göster Metin Ali.
Değil ya hadi.
Yunus Emre. Metin bir gel, plakana bakacağım.
Dur şey hareket.
Tamam hadi bakıyorum abi. Yunus Emre buraya gel. Arkadaşlar gece parka geldik. Çocuklar bisiklet sürüyor. Evet Metin Ali.
Anne.
Düşersin, dikkat et. Ali dikkat et. Göster dedik de oğlum düşersin ha.
Plaka ya.
Ha, plakayı bir göster bize. Evet arkadaşlar Metin Ali'nin plakası.
Sincan.
Tamam gördüm. Emre buraya gelsene anneciğim. Aa, gerçi burada tümsek var. Dur dur ben bu tarafa geçeyim. Çıkabiliyor musun?
Yok çıkamadım.
Çıktın işte ama Metin Ali zorlanıyor. Emre senin plakana bakalım. Senin plakana bakayım bir. Görünmüyor, bir göstersene.
<laughs> Nasıl göstereyim?
Dur. Bakayım bir. Tamam gördüm, senin plakanı da gördüm. Yavaş Metin Ali.
Ortamıza geç.
Tamam.
Dur ben birazcık hızlanayım.
Baş.
Sen oraya geç ya.
Tamam geldim buraya.
Dönüyoruz işte.
Bana çarpmayın Metin Ali. Oğlum bana çarpacaksın.
Çarpmayın.
Benim hizamla gitme gitme.
Tamam. Metin Ali sen ters döneceksin. Sen yanlış yöne dönüyorsun şu anda, biliyor musun?
Bak abi şu an.
Sen yanlış yöne dönüyorsun.
Nasıl?
Heh, tamam şu anda düzeldi. Arkadaşlar çocuklar başımı döndürecekmiş. Hadi bakalım. Hadi Yunus Emre. İnşallah sizin başınız dönmez.
Annen yedinci olduğun için affetsin.
Bir
Tamam bakıyorum. Emre hadi.
Ha, ne yapacağım bilemem.
Oğlum. Metin Ali ödüm koptu. Bir daha yapma öyle. Vallahi ödüm koptu ha. Gerçekten kaydı sandım.
Kaydı zaten.
Emre ışıklarına bakayım bir. Metin Ali. İnan ki bak giderim bir daha öyle yaparsan. Çıkarım yukarıya çıkarım çünkü o çok tehlikeli bak.
Yok, tehlikeli değil.
Nasıl tehlikeli değil? Bak abinin, abinin mavi ışıklarına.
Mavi
Metin ne yapıyor?
Şu an seksek yapıyor.
Çiziyor mu?
Hı hı.
Başım döndü.
Oğlum bir dur istersen, dönme artık.
Hayır, senin başını da döndüreceğim. Amacım o zaten.
Benim dö- Oğlum dönmüyor. Ben yerimdeyim. Senin başın dönüyor. Yine bak durdur onu, Metin Ali'yle seksek yapın hadi. Bak Metin çiziyor. Metin nasıl bir şey çiziyorsun ki?
Metin sen çiz, ben bisikletle geçeyim. Neden o kadar küçük bir kare?
Oğlum nasıl çiziyor? Bir şey söyleyeceğim. Sen küçük çiziyorsun da ayakları nasıl sığacak içine? Yalnız at, zıplayacaksın biliyorsun değil mi?
Evet.
Başım döndü.
Döndü mü başın?
Yok, şişe çek.
Şeye mi çarptın?
Şey.
Başlıyorum anne.
Hadi bakalım. Hadi Yunus Emre gel.
Metin sen benimkini yap, ben bisikletle geçeyim.
Oğlum sen direkt yandın.
Abi.
Hadi Yunus Emre.
Metin top oynayacaksan gideceğim ben.
Emre taşı ver abiye.
Bisiklet yok.
Hayır, sana dedim size yalanında.
Bu çok dar.
Yandın.
Ben çizeyim.
Evet Metin'e çok ama güzel çizmiyor ki bu şey taş.
Ben çizeyim.
Aslında var ya tebeşirle çizilir biliyor musun Yunus Emre?
Ne bir şey değil mi sen yalnız?
Taş taş çizmiyor ki. Taş çok sert. Bak hiç çizmiyor. Bence boşuna çizme.
Çizdim.
Çizmiyor çizmiyor.
Başım döndü.
Hani benim başımı döndürecektin?
Döndü mü?
Yok. Ne yok? Oğlum yok yok çizmiyor çizmiyor. Taş çizmez çizmez.